Arkadaşlar, eğer siz de hazırsanız şimdi sizi bambaşka bir dünyaya götüreceğim. Devrim Danyal bizlerle beraber her perşembe olduğu gibi. Eğer siz de hazırsanız kemerinizi takın. Biraz geleceğe gidiyoruz. Devrim Hocam hoş geldiniz.
Sevgili Geveze, iyi akşamlar.
Güzel bir akşam olsun. Devrim Hocam, sizinle çok düzenli konuştuğumuz, e, geçen hafta da galiba konuştuk, Do Not Pay'i konuştuk e, diye hatırlıyorum. E, robot e, avukatlar. Bu bir bu bir uygulama.
Doğru.
Ben bu arada bu uygulamayı e, ücretsiz olarak e, böyle bir kurcaladım. Normal şartlarda otuz altı dolar veriyorsunuz her üç ayda bir. Bu bir cep telefonu uygulaması. Amerikan ve İngiliz hukukuna hakim bir e, robot avukatınız var cep telefonunuzda. yüzde seksen beş başarıyla çalışıyor. Şu ana kadar yüzde seksen beş çok ciddi bir rakam değil mi?
Doğru, kesinlikle.
Yani yüzde seksen beş başarıyla çalışan avukat o kadar kolay bulmak mümkün değil. Bu sonuçta bir uygulama. Ama yüzde seksen beş başarıyla çalışıyor. Do Not Pay e, yakın, çok, çok büyük ihtimalle çok yakında Türkiye'de de biz bunu bir şekilde göreceğiz diye tahmin ediyorum. Do Not Pay benzeri e, yapay zeka avukatları. Abi şimdi sorum şu. Bu aynı zamanda bir hukuki olarak sıkıntı yaratmayacak mı? Yani mesela ben de Do Not Pay var ya da işte Do Not Pay Turkey var ve e, işte bir trafik cezası aldım. Ben de buna itiraz ettim e, ve mahkemeye çıkacağım. Bu trafik cezası benim değildir diye. Cep telefonu uygulamasını göstereceğim hakime. Hakim hakim ne diyecek bana? Yani sıkıntı sıkıntılı bir durum o.
Sevgili Geveze, büyük ihtimalle onu göstereceğim bir hakim ya da hakim hanım da olmayacak. Zira onlar da o sürecin içerisinde, yani bu üç vakte kadar diyoruz ya, bir adım sonrasında o da karşımıza çıkacak. Belki de zaten mahkeme yapısı olmayacak. Niye? E herkes her türlü kurala uymaya başlarsa o andan itibaren de bunları bir standart bir çerçeve içerisinde değerlendirebilirsek e, e, köşegenleri ya da o sınır yapıları belli olan bir sürecin içerisinde zaten dava yapısı ortadan kalkmaya başlayacak. Bu işin gideceği e, son noktaya e, evrilmeye başlıyor. Burada da temeldeki prensip şu: artık bizim hayatımıza teknoloji girdiği andan itibaren demin e, örnek olarak vermiş için vermiş olduğun için söyleyeyim. Trafik cezalarında şu anda genelde kameralar üzerinden tespit ediliyor ve kameralar bir e, süreç sonrasında bizim evlerimize işte e, direksiyonda kendimizin olduğu fotoğraflarla birlikte ceza olarak yansır hale geliyor. E bunu şöyle düşünsenize, normal plakadan okudu, plakadan e, ruhsat sahibini buldu, ruhsat sahibi üzerinden ona e, e, haciz ya da e ceza mantığıyla birlikte o, o anda e, blokeyi koysa ya da o, e, cezasını o anda almış olsa ne bir trafik cezası ne arka tarafta bununla ilgili sizin e, itiraz edebileceğiniz bir aşama kalmamış oluyor. Bu işin birinci kısmını bizim e, hani makine çalışır el, el övünür modeliyle E, makineleri devrettiğimiz bölüm. Ancak arka tarafta her şey ne yazık ki e, insani duygular ya da insan işin içinde olmaya başladığı andan itibaren de bu kadar sıfır ve bir olarak görünemez hale geliyor. Hemen kısa bir örnek vermek gerekirse e, bağlı bulunduğunuz bölgenin içerisinde ya da o nüfusun ya da o e, devletin içerisinde bir e, ödemeyi yapmadınız, geciktirdiniz ki diyelim ki bu da bizim hayati fonksiyonlarımıza etki eden elektrik, su, doğalgaz gibi e, günlük hayatta en çok kullandığımız ürünlerden bir tanesi olsun. Bunları makinalara söyleyip onu o anda e, işte da, gazını, e, elektriğini ya da suyunu kesmek çok e, kolay bir şey gibi görünüyor olabilir. Ama arka planda bütün bunların hepsi ki hani uç örnekler vererek bunu anlamasını sağlamaya çalışıyorum herkesin. Temelde makinalara devredebilecek pozisyonda değil. Niye? Çünkü arkasında bunu yaptığınız andan itibaren işte elektriği kestiniz, suyu kestiniz, doğalgazı kestiniz. E, o e, insan ya da o insan grubu, o aile, işte çocuklar var. E, hastalığa mı mahkum edilecek ya da arka plan içerisinde ödeyeceği vakte kadar bu sürecin içerisinde nasıl değerlendirilecek gibi daha çok insani duygulara takıldığımız ya da o süreçleri netleştirmemiz gereken kurgular var. Elbette çok faydası olan noktalar olacak ama bu tip böyle e, bizim e, parantez içlerinde değerlendirmemiz gereken de insani yapılar hayatımızda var olacak.
Abi peki tamam, yani benim anladığım kadarıyla yani bir, bir adım sonra, hatta bir adım da değil yarım adım sonrası hayatımızdaki her şey yapay zeka ve dijital üzerinden yürüyecek. Buna da eyvallah diyorum. Yani bu, bu da eyvallah. Paramız da dijital ol, olacak. Hatta oldu da zaten, paramızın bir kısmı şu anda dijital oldu. Devletler direniyorlar ama üç gün sonra işte devletler de bu dijitale bir şekilde e, kendileri de dahil olacaklar vesaire. Buna da eyvallah. Ama abi bütün bu dijitalize olma noktasında biz hala çocuklara Çin Seddi öğretiyoruz. Lisede.
Sevgili Geveze, ge- geçmişini bilmeyen geleceğini şekillendiremez. O yüzden de <laughs>
Abi sen de mi Brutus? Sen de mi? Ama ya, tamam ama konvansiyonel bilsin tabii ki, Çin Seddi'ni genel kültürü olarak bilsin.
konvansiyoneli bilmek lazım.
Ama daha fazla dijital eğitim almaları gerekmiyor mu bu çocukların?
Sevgili Geveze, e, dijital tarafın eğitime ihtiyacı yok. Zaten dijitalin içine doğdukları için onlar e, her saniye o eğitimle birlikte harmanlanıyorlar. Eğitim alması gereken bizleriz, onlar değil.
Ya ama yine de e, sonuçta bu dijital altyapının içinde yaşayacaklarsa, yani ge, dijital kültür, kültür olarak da demiyorum. Şimdi dijital okuryazarlık diye çok konuşulan, çok söylenen böyle bir e, ta, tabir ve tasvir var ya.
Evet.
E, e, hala insanların bir kısmı dijital okuryazar değil. Yani bu şeyin içinde olsa bile, ne derler, bu dünyanın içinde olsa bile dijital okuryazar değil. Çok net bilmiyor. Oysa ki böyle bir dijital okuryazarlık yani bizi bir adım öne geçirecek ya da işte bu dijital devrimde bir adım öne götürecek, e, o ivme arkada öğrencilere verilmiyor sanki.
Sevgili Geveze, gene e, diğer dünya ülkelerine göre biz hem çok genç bir nüfusuz hem de bu teknoloji süreçleri içerisinde çok meraklıyız, çok da elimiz yatkın. O yüzden e, o süreçlere daha hakim olabilecek e, yapıları e, anaokullarına kadar indirdik artık.
Hı hı.
Yani orada e, bu e, teknolojik okur yazarlığı bir kenara bırak, bizim robotik eğitimler vermeye başladığımız ve hepimiz şöyle bir kendimizi sormuş olalım. Kendimiz e, dört beş yaşlarında nelerle uğraşıp hani neler yapıyorduk? E, şu andaki o e, genç arkadaşlarımızın e, bütün bu süreçler içerisinde robotları kodlayabilir hale gelmeye başladığını göz önünde bulundurursak o üç vakte kadar dediğimiz süreç e, gerçekten üç vakte kadar olacak. Yani bunu da biz e, el birliğiyle e, hep beraber görüyor olacağız. Burada
Abi göreceğiz mi hakikaten Devrim Hocam? Yani bizim ömrümüz yetecek mi bu dijital devrimin böyle bangır bangır yaşandığı günleri?
sevgili Geveze, şu an her her geçen gün yeni bir e, özellik ortaya çıkıyor. Yani özellikle e, yaş üç sıfır ve e, üstü olan, daha fazla e, görmüş geçirmiş olan insanlar olarak nerelerden nerelere evrildik onu bir gözünün önünde bulundurursak e, teknolojinin o e, hızlanma süreci de çok arttı. E, son beş sene içerisinde şöyle olanlara baktığınız zaman teknolojik bazda e, önümüzdeki beş seneyi de e, hani yaptıklarımız yapacaklarımızın garantisidir mantığında e, gümbür gümbür geliyor.
As- aslında bu da doğru ya.
Göreceğiz diye.
Bundan e, herhalde on on beş sene, on dört sene evvel e, üç G'nin e, Türkiye lansmanında sunuculuk yapmıştım ve bir bağlantı yapmıştık arkadaki e, kamyondan e, görüntülü e, şey görüntülü böyle bir bağlantıydı. on beş on yedi sene evveldi, hatırlamıyorum zamanı ama işte üç G lansmanıydı. Türkiye'deki ilk üç G lansmanıydı. O an dedim ya şaka gibi adama baksana dedim, yani şeyin içinde, e, kamyonun içinden ben adamı görüyorum dedim. Yani şimdi ne kamyonu yani, Fatih Akın'a bağlanıyoruz baba Papua Yeni Gine'de.
Yani
Bayanlar baylar, sevgili Devrim Danyal bizlerle beraberdi. Devrim Hocam önümüzdeki hafta tekrar görüşünceye dek çok güzel bir hafta sonu olsun.
hepimiz için iyi akşamlar herkese.
Geveze Show.